Köpek balığı saldırısı. Köpek balığı saldırısı. Kap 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 kap. Kap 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 kap. Kap. Kap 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 kap. Ne oldu köpek balığı?
Yoruldum.
Hemen. Hemen. Yoruldun. Dinleniyor musun? Dur ben biraz İloş'u kovalayayım sen dinlenirken.
Aşağı inmem lazım.
Köpek balığı geliyor.
Aşağı inmesi lazım köpek balığı saldırısında. Kaçalım hadi kaç. Kaç hadi. Dur. Su içsin.
İşte köpek balığının sonu. Gel. Gel.
Birazcık su içeyim, siz oyuna devam edin.
Tamam, birazcık su iç. Al.
Siz ilk oyuna devam edin.
Hadi biraz su iç, dinlen.
Şimdi koşabilirim.
Köpek balığı alacak, köpek balığı alacak, köpek balığı alacak, alacak. Aa, köpek balığına ver onu. Köpek balığına ver onu. Köpek balığına ver onu.
Sıcak yok aşkım, sana kaçalım mı?
Sen kaçacaksın, sen. Sen kaçacaksın.
Koşalım mı hadi?
Yavaş. Yavaş.
Köpek balığı
Köpek balığı saldırısı kım kım. Kım kım. Kım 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 kım. Gel buraya. Köpek balığının karnı acıktı, gel buraya. Köpek balığının karnı acıktı.
Su içeyim bari.
Hiç bari. Kaç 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 kaç. Aşkım sen kaçacaksın. Babayı koşturmayacaksın. Tembel tavuk.
Tamam bitti bu iş.
Koş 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 koş.
Koş.
Köpek balığı saldırısı. Köpek balığı geliyor. Köpek balığı geliyor. Köpek balığı geliyor.
Hadi aşağıdaki parka doğru yürüyelim aşağı doğru.
Köpek balığı geliyor.
Hadi yürüyelim.
Ne oldu? Korktun mu köpek balığından? Gel. Gel. Köpek balığı saldırısı yapıyoruz. Gel şakacıktan. Köpek balığı geliyor. Köpek balığı geliyor. Köpek balığı geliyor. Köpek balığı geliyor, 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 geliyor.
<laughs> Kaçın. Kaçın geliyorum. Umay yavaş. Yavaş. Köpek balığı geliyor, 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 geliyor. Sen biraz koş, sen biraz koş. Sen biraz koş. Bak nasıl koşuyorlar, sen biraz koş. Hadi koş. Ne oldu aşkım? Ağaca mı vurdun? Abartma, bir şey olmaz.
Tamam mı?
Bir şey olmaz tabii ki.
Uçları çekik oraya yollama.
Hı?
Gel bu tarafa. Hayır hayır bu tarafa gel.
Böcek vardır orada. Gel ağaçların dibinden gel. Gel. Köpek balığı uyudu. Cı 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 cı. Kaç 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 kaç, İloş geliyorum, İloş geliyorum. Koş İloş, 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 İloş. Babayı bırak da koş, babayı bırak da koş babayı. Babayı bırak da kaç. Babayı bırak da kaç. Kaç. Kaç babayı bırak da.
Kaç.
Kum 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 kum. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Oraya girme, oraya girme. Oraya kafan gelir. Oraya girme, hayır. Bıraktım, oraya girme. Me. <laughs> Köpek balığı geliyor. İloş kaç. İloş kaç. İloş kaç. Hadi saklambaç oynayalım.